Söyle.
Odundan saat çalacak galiba.
Söyle hadi. Hadi.
Keman şey ay- ayaklayan, ayarlayan şey.
Adayıkla.
Dırın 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 dırın.
Su da içeri.
Ben duram yanına.
Dur dur yanında otur hadi. Şuraya hadi. Gözükün bakalım. Dur. Dur şunu koyayım. Geleceğim. Şöyle gözü gözükün bakalım ha.
A benim de kibar yarım, evde misin sen? Güneş tutar camları yavrum, evde misin sen? Güneş tutar camları yavrum, perde misin sen? Karşıda kıtallıya, karşıda dallıya kazmayla mı kazdılar, kazmayla kazdılar. O incecik saçları, o ince saçları kalemle mi yazdılar, kalemle yazdılar. A benim aradığım, aha benim aradığım saçını, daradığım saçını, daradığım.
Başka ne söyleyeceksin?
Yok be.
Bir de bir tane daha söyle.
Pencerenin altında, pencere altında üşüdüm, beklerken üşüdüm, beklerken. İyi günümüz olmaz sen beni üzerken, sen beni üzerken. Ah benim aradığım, aha benim aradığım saçını, daradım saçını, daradım. Karşı karşı duralım. Nasıl? Nesiydi o ben mi? <laughs> Of.
Bitti mi? Hadi alkışlan. Çok güzel söyle.
Pırlantalı yüklen de geldi yukarı.
Yıldırım.
Sevdim o yolda,
Yıldırım.
Kara doğdum yaprağı, kara doğdum yaprağı kemane, ya da akmalı kemane, da akmalı.
sevdim o yolları da şeytan.
Kaçıveren kızlara otur veren kızlara kavurmay, bakmalı kavurmay, nam bakmalı.
Kavurma inan.
Ha benim sömsem yerim yolcuk, öpsem yerim yolcuk, öpsem yerim.
Yavrum.